Merhabalar Queenlerim. Bugün sizlerle beraber e, evimi tanıtacağım. Yani kısacası ev turu yapacağım. E, videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, evimiz e, şurada mavi evin yanında olan bir... Evet arkadaşlar, artık başlıyoruz. Burada kısmın yani ilk girişimizde bir e, bisiklet bulunuyor. Şurada sokak lambaları var. Burada bir posta kutusu ama ben posta içine koymayı sevmediğim için bitkiler koydum. Burada hemen bir ışığımız var ve burada da yapraklar. Her, her evin girişinde olan bir şey oldu. Hemen içeri girdiğimizde hemen asansör girişimiz bulunuyor. Asansör girişinde yine sokak lambaları ve çi- kaktüsler. Burada yine çiçekler yani bitkiler. Burada bir puf, bebek arabası, çiçek ve üç tane şemsiye var. Anahtarlarım, bu benim ev anahtarlarım, bu da benim yedek anahtarım. Tabii ki de yangın, e, yangın sireni var ve ev güvenliği var ama şu an kapalı olacak. Hemen arkadaşlar orayı bitirdiğimizde hemen mutfağımıza geliyoruz. Ben mutfağımı gerçekten çok seviyorum. Siz seviyorsanız beğenip abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse şimdi başlayalım. Arkadaşlar burada iki tane kutum, makarna kutum var. Burada ise zaten buzdolabı her yerde olduğu gibi. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bununla bunu karıştırdığımızda arkadaşlar bir pasta oluyor. İki tane yapmak istiyorsanız dilimlenebiliyor. Burada tabaklarım ve bardaklarım var. Yıldızlarım ve burada doğrama tahtam var. Burada da bir tane tavam var. Hemen altında bir şey yok. Koymamışım. Bir bez var arkadaşlar burada. Çünkü bu evi dün akşam yaptım. Kaşıklar. Burada ekmekler var arkadaşlar. Burada kahve makinesinin yanında hemen kahve fincanları var. Ben buraya bir şey koymayı unutmuşum. Tost makinesi yani ekmek makinesi derken ee, çaydanlığa benzer bir şey ve e, benim e, meyve karıştırıcım. Ondan sonra hemen böyle bir bahçe yani balkonum var. Arkadaşlar şunu şunu size nasıl göstereceğim? İşte bunu arkadaşlar fakir şeyden getirdim. Çünkü ancak o oluyordu. Böyle bir e, balkonlu bir şey yaptım. Ben küçük küçük bir araba çünkü benim kızım yani benim bu kızım var ya çok tatlı. Hep her gün yani burada gezmeyi çok seviyor. O yüzden ben de onun için yaptım. Onu yeni alalım. Burası da hemen oturma odamız. Yani ben Amerikan mutfak yaptım arkadaşlar. Bir büyük bir kızım var. Bu eşim. Hemen isimlerini söylüyorum. Bunun adı Al Ay pardon arkadaşlar. Arya. Almin, Almira. Bunun adı Alperen yani benim eşim. Ee, bebişimizin adını size ne koyalım?
Çünkü daha yapmadım, Almina olsun. Ee, benim de adım tabii de Açelya. Hemen koltuğumuz böyle açılıyor arkadaşlar. Böyle bir ışığımız ve şöminemiz. Aslında benim bir sürü eşyalarım var arkadaşlar. Ama ben niyeyse bu televizyonu tercih ediyorum. Neyse boş verin. Buna mı takıldık? Burada bir çadır, yine posta kutusunun içinde bitkiler var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bitki aşığıyım resmen. Çok seviyorum. Burada hemen kedimin ve şeyi, kedi kutusu yani kafesi. Burada çadırım var. Burası tabii ki de bahçe arkadaşlar. Çocuklar için böyle bir koltuk koydum. Çocuklar için bunu koydum arkadaşlar. Çünkü benim çocuklarım burada çok oynamayı seviyor. Burada tabii ki de bahçe eşyalarım var. Üst kata çıkabiliriz. Evet arkadaşlar geldik. Hemen yine burada yüz e, güvenliğim var. Çünkü arkadaşlar ben bazenleri e, üşeniyorum yani aşağı gitmeye. Ben bunları kapatayım arkadaşlar. Ses geliyor. Biraz daha geliyor ama bunlar da kapalı. Bundan geliyormuş. Ee, yine yangın alarmı. Hemen yanında arkadaşlar benim kızımın, yani büyük kızımın odası var. Burada dolap kıyafeti, yatağı, makyaj masası. Yine arkadaşlar burada çok tatlı bir parfüm kutusu var ve ben bu parfüme bayılıyorum. Makyaj, makyaj ve burada da maskeleri var. Hemen yanında bir e, şeysi var. Balkonu. Kızım salıncak çok seviyor. O yüzden salıncak koydum. Bir tane böyle çiçek koydum. Çalışma masasını odasında istemedi nedense. Balkonda istedi. Ben de oraya koydum. Hemen yanına gidince arkadaşlar benim odam gözüküyor. Yine aynı kıyafetleri koydum. Bu kıyafetleri ben kendim tasarladım ve çok seviyorum. O yüzden her yere koyuyorum yani. Burada havlularım, yüz kremlerimi bitirdim an yani gerçekten arkadaşlar. Bu arada bu ışıklıymış. Ben yeni öğrendim. Boş ver. Buraya yine bir soba var. Salıncak ben de çok sevdiğim için koydum. Burada bir makyaj masam var. Hemen bunun yanında bir banyo. Banyonun içine çok büyük halı sevmediğim için küçük minnoş bir halı koydum. E, duş kabini. Burada el yıkama ve zaten her yerde olduğu gibi lavabo. Hemen arkadaşlar yana geçtiğimizde kızımın, kızımız, kızımın odası arkadaşlar. İki tane biliyorum var. Çünkü arkadaşlar birinde bu küçük minnak koyuyor. Birinde de bu küçük minnak koyuyor. Bazen kuzenleri geldiği için buraya yatırıyorum. Neyse buna mı takıldınız ya? Burada oyun şeyleri var. Aslında bunu tek kızım oynamıyor ama en boş olan o da bu olduğu için ben de bunlardan koydum. Eğer bu videoya elliden ya elliden fazla veya elliden az veya tam elli like gelirse biz bir gün vlogumuzu çekeceğiz ama nasıl çekeceğiz? Slime yaparak arkadaşlar. Burada benim slime kutum olduğu için yapacağız. Ama eğer bu like'lar gelirse. Burada kızımın çantaları var. Aslında bende yine bir sürü çanta var. Hemen gösteriyorum.
Bir saniye bulabilirsem. Valizler. Arkadaşlar bu var, bu var, bu var. Ben niye bu oyunlarımın içine koymadım arkadaşlar? Getireceğim. Bunu atabiliriz. Ee, bir de bu var arkadaşlar. Bir sürü çantası var ama ben bunları bunu tercih ediyorum nedense. Çok tatlıdır ya. Siz de alsanız bunu tercih ederdiniz eminim. Neyse arkadaşlar biz bu oyunları hemen bunun içine böyle koyalım ki dağınık zaten gözükmesin. Açıldı bu da ya. Of. Kız hayır. Aman Allah'ım arkadaşlar içinde kaldı. Ay. Boş ver ya. Yalnız ben yeni bir tane getireceğim şimdi. Çünkü onu da çok seviyorum biliyorsunuz. Slime videosu gelecek. Az önce söylediğim gibi. O da eğer like'lar gelirse. Lütfen like'ları basın basın arkadaşlar ya. İki tane kutu getireceğim eğer yetmezse arkadaşlar. Evet. Hemen kutular da burada dursun. Böyle arkadaşlar evime on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Evimizi, evimi beğendiniz mi? Evet arkadaşlar yine az önce söylediğim gibi eğer elliden fazla veya elli altı veya elli üstü veya tam elli like gelirse slime yapma videosu gelecek. O da arkadaşlar eğer gelir gelirse lütfen şimdi like'ları basabilirsiniz. Evet şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Queenler.